Ionel'in Türk ürünlere karşı ilgisi. Şu anda elinde bir tel kadayıf var. Büyük ihtimalle bu ne işe yarıyor diye bakıyor. Çökelek ya, şaşırdım şu anda. Dilim kaşar. Bayağı Türkçe bunlar. Herkese merhaba. Şu an Fransa'dayız arkadaşlar. Colmar şehrindeyiz. Burada başıma gelmeyen şey kalmadı. Kabus gibi bir gece geçirdim. Her yerim kıpkırmızı şu anda. Böcek tarafından saldırıya uğradım ama bu konuyu size diğer bir videoda anlatacağım. Çünkü bugünkü videonun konusu alışveriş. Yiyecek bir şeyler almamız gerekiyor bugün. Çünkü en son İspanya'da yaptığımız alışveriş bitmek üzere. Hiçbir şey kalmadı dolapta. Fransa'daki bir markete girelim. Hem fiyatlara bakalım. İspanya ile İsviçre ile karşılaştıralım. Biliyorsunuz İsviçre'deki market fiyatları asgari ücrette orada bayağı yüksek olduğu için pahalıydı. Bakalım Fransa'da durum nasıl? Bu arada güneş bir çıktı, çok sevindim. Çünkü dört gündür burada yağmur yağıyordu arkadaşlar. Çantamızı alalım. Artık markete gidelim. Maskemiz nerede? Ionel'in maskesi şurada. Benimki nerede bilmiyorum. Kayıp şu anda. Bu arada park ettiğimiz yeri de size göstereyim. Böyle. Fransa'da hırsızlık olayları falan nasıl bilmiyorum. İspanya'da son zamanlarda cam kırma olayı çok moda. Umarım burası biraz daha güvenlidir. Ionel şey diyor, neden her zaman içki reyonundan başlıyoruz, çok içiyormuşuz gibi. Burası boştu. En boş yer burası olduğu için direkt buraya geldim ve biraz size fiyatları göstermek istiyorum. Buradaki fiyatlar ne kadar uygun değil mi İsviçre'ye kıyasla? Hatırlıyorsanız İsviçre'de altı bin beş yüz dolarlık, no altı bin beş yüz dolar değil, franklık bir e, şarap vardı. Buradaki fiyatlar gayet normal, dokuz euro, on euro, hatta iki euroya şampanya var. Tabii o dediğim süpermarket dünyanın en zengin insanlarının gittiği bir markette. Burası ise normal bir market. Dolayısıyla ikisini aslında karşılaştırmak <laughs> yanlış olur ama gene de aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Ben çok içkiden anlayan bir insan da değilim ama gene de. Mesela bunun fiyatı, siz biliyorsunuzdur belki. Ben hiç tanımıyorum bu markayı. Fiyatı yirmi dört euro. Ruinart şampan, bu da altmış beş euro. Şöyle bir şey var, biliyorsunuz Fransa'nın şarapları ve şampanyaları ünlü.
Estos son de Alsace, de aquí cerca de Colmar.
Şu an bulunduğumuz yerde yapılıyor bu şaraplar. Colmar bu arada gene üzümleriyle, şaraplarıyla ünlü bir şehir. O yüzden fiyatlar uygun. on bir euro, on iki euro. Burada yapıldığı için. Burası böyle full içki reyonu. Şurayı ne kadar güzel yapmışlar. Gene hiç tüketmediğimiz bir reyona geldik. Kolalar, meyve suları. Ama fiyatlara bir bakalım. Mesela burada şöyle bir kolanın, bir litrelik kolanın fiyatı bir yirmi bir. Gayet ucuz bence. Bu arada Fransa'da asgari ücret bir üç yüz elli olması lazım. bin üç yüz elli euro. Doğru mu bilmiyorum. Hiç internetten bakmadım. Eskiden kalan bilgiler. Siz araştırın arkadaşlar. Eğer öyleyse asgari ücretin gerçekten yani diğer e, Avrupa ülkelerine göre biraz daha yüksek olduğu bir ülke. Çünkü İspanya'da asgari ücret en fazla bin iki yüz. Çok fazla çıkmıyor. bin bin iki yüz arası. O yüzden bu fiyat bence gayet iyi kola için.
Bu herhalde buranın markası. Tam bilmiyorum ama Türkiye'de görmedim. İspanya'da da yok. Bu mesela mojito diyor. Ah, amor, lo han hecho así mojito. Hiç mojito'nun böyle bir versiyonunu görmemiştim şişe içerisinde. Bunun fiyatı sadece yetmiş arkadaşlar. Sent yani bir euro bile değil. Düşünün artık. Çok ucuz. Bir şey söyleyeyim mi size? Burası İspanya ile o kadar benzer ki. Yani şu an sanki İspanya'nın Alcampo süpermarketinde gibiyim. Aşırı derecede benziyor ürünler. Şimdi burada stickler var. Bildiğiniz çubuk kraker. Buradaki çubuk krakerin fiyatı sadece bakın elli üç. Yani iki tane alsam şöyle bir euro olacak. Bence gayet uygun. Bunlardan alalım atıştırmalık. Yönel seviyor bunları. Te gusta? Başka ne alalım Yönel? Mesela şunların fiyatı İspanyolca'da sesenta centavos diyoruz. Herhalde Türkçesi de kuruş oluyor. altmış kuruş arkadaşlar. Burada başka atıştırmalık neler var? Mesela şu değişik bir şeye benziyor. Bence arkadaşlar biz Türkiye'de daha fazla seçeneğe sahibiz. Konuşamadım. <laughs> Seçeneğe sahibiz. Burada böyle garip bir şeyler var ama hani çok fazla çeşit yok. Ne diyor bu? Peynir var galiba içinde, böyle bir şey. Bunun fiyatı da bir euroymuş. Mesela stickler var, çubuk krakerler Türkiye'deki gibi bir euro. Zeytinlere bakalım. Zeytinin fiyatı üç kırk beş. Nedense Akdeniz ülkesi olsa bile İspanya'da da pahalı zeytinler. Fransa'da da pahalı haliyle, bu beni şaşırtmadı. beş yüz gramlık zeytin fiyatı üç kırk beş. Yeşil zeytinler var. Bunun içine sarımsak mı bir şey koyuyorlar böyle değişik. Mesela böyle çeşitler var. İçinde kırmızı biber olanlar var.
Esto parece bastante las de Turquía, ¿no?
Yönel bu Türkiye'deki zeytinlere benziyor diyor.
¿Visto?
Biraz büyük olduğu için. İspanya'da böyle zeytin yoktu mesela. Marketlerde bulunmuyordu en azından. Sisi.
Parecen bastante.
Türkiye'deki buruşuk zeytinlere benziyor diyor. İspanya'da olmadığı için Türkiye ile karşılaştırma yapıyoruz artık. Bu arada arkamızda yine içki reyonu var. Mojito. Mojito'nun fiyatı dört kırk beş. Tam buğday olan çok sağlıklı bir sereal vardı. Mısır gevreği. Ona bakıyorum Fransa'da var mı diye. Normalde İtalya'dan İspanya'ya geliyordu. Belki buraya da ihraç ediyorlardır. Bakalım. Pero no lo veo, eh. Galiba yok arkadaşlar. El que nosotros cogíamos, ¿dónde está? No hay. Bulamadık biz burada her zaman aldığımız mısır gevreğini.
O tenemos, o tenemos que coger otro diferente.
Başka bir şey bakmamız gerekiyor. Şunlar ne? Starbucks mı? Bakın burada Starbucks'ın böyle kahveleri var. Kolombiya. Fiyatlar da üç yirmi yedi, gayet uygun. Espresso üç yetmiş yedi. Macchiato neymiş? üç yetmiş dokuz. Cappuccino üç yetmiş yedi. Fiyatlar fena değil. Kellogg, Nestle fiyatları bir bakalım. Şunun fiyatı iki doksan dokuz. Nestle'nin Fitness mısır gevreği iki yetmiş. Fiyatlar İspanya'ya çok benziyor. Birazcık daha pahalı ama hani çok fazla fark yok arada. Bu da herhalde bir Fransız markası. bir otuz dokuz. Bayağı ucuzmuş bu. Şunu alacağım ben. Fiyatı iki yirmi dokuz, yüzde on indirimdeymiş.
Bunu karıştırıp yeriz artık sabah. Okey, devam. Sütlere bakalım. Biz normal süt tüketmiyoruz. Şöyle Hindistan cevizli var. Fiyatı bir doksan ikiymiş. Bu biraz pahalı ama gerçi bunlar Türkiye'de otuz lira falandı. Bayağı pahalı normalde. Şundan bir tane alacağım. Bunları daha önce hiç görmemiştim. Şöyle şişeye koymuşlar. Badem sütü, Hindistan cevizi gene. Çok az çeşit var burada. İki tane Hindistan cevizli süt markası gördüm. Soya sütünü bulamıyorum. Yani normal sütler var ama diğerleri yok. Çok az çeşit var bence. Normal süt alacağım çünkü e, Fransa'nın sütleri nasıl bilmiyorum ama soya sütü bulamıyorum arkadaşlar burada. Fiyatlar çok pahalı o yüzden. Bunun fiyatı galiba bir yirmi beş. Bir de böyle deneyelim. Kivinin reçelini mi yapmışlar? Hiç yemedim kivi reçeli nasıl? Deneyen varsa yazsın arkadaşlar yorumlar kısmında kivi reçeli nasıldır?
De esto sí que tiene mucha variedad. De lo que sí, de lo que es.
Si. Bunlardan çok fazla var. Reçel bir sürü ama süt falan yok.
A quien le gusta la mermelada, mira si hay mermelada, hay mucha aquí.
<laughs> Aynen.
De plátanos, de
Böğürtlen var, çilek falan hepsinden var.
hasta de verdura, fíjate, esta es verdura.
Evet, çok enteresan.
Mermelada de verdura.
Daha önce hiç böyle bir marmelat görmemiştim. Sebze marmelatı gibi bir şey galiba. Beyer'miş markası. Horoz koymuşlar. <laughs> Çok yaratıcı. Tam yumurta reyonunda. Şimdi biz en uygun fiyatlı yumurtaya bakıyoruz. Çünkü diğerleri çok pahalı.
Oh, mira la gallina que nos da huevos. Bueno, sí. <laughs>
yirmili yumurta galiba. Şunların fiyatı üç yetmiş. Herhalde organik iki on üç bunun fiyatı ve sadece altı tane var içinde. <laughs> Yönel ya. Atacaklar gene bizi buradan. Yumurtamızı aldık. Şimdi peynirlere bakalım. Ben çok sevmiyorum ya. Bizim peynirleri tercih ederim. Şu kadarcık peynir fiyatı iki elli bir. İspanya'da da gerçi bir seksen, iki elli falandı. Böyle peynirler arkadaşlar. Bu neymiş?
Vaya queso yani ya.
Peynir mi bu? Ne garip bir peynir.
Fíjate.
Nasıl peynir bu ya? <laughs> Şey gibi, lahana gibi gözüküyor. Başka ne değişik peynirler var? Şurada değişik bir şey var. Domuz etli galiba. İçerisinde peynir var bunun. Fiyatlar fena değil. Yani Avrupa'nın genelinde zaten böyle peynir fiyatları. Bu arada yeşil bir peynir görüyorum. Neredeyse üç euro bunun fiyatı. Ama ¿qué será esto? Mira, es verde.
Pues este, este parece que está muy podrido. ¿De este o de cuál?
Ben bir kere denedim bunu. Hiç benim ağız tadıma hitap etmiyor. Sevmiyorum ben bu peynirleri çok. Şunlar falan hiç bana göre değil yani. Şurada şöyle bir peynir var. iki seksen. Ne çok çeşit var ya. Cevizli falan bu. Şunun fiyatı iki euro. Şöyle.
Bu neymiş?
Parece un pastel.
Bunun içinde de bir şey var ama bilmiyorum.
¿Te parece pastel?
Aynen. Bayağı da pahalı. altı altmış.
¿Qué amarillo está?
Garip garip peynirler. Bu da sarı böyle. iki otuz dört. Ben bunları çok sevmiyorum dediğim gibi. O yüzden buradan peynir almayacağım. Şöyle bir şey duydum. Fransa'da çeşmeden su içilebiliyormuş. Yani musluk suyu. Dolayısıyla çok fazla su satılmıyor burada altılı paket olarak. Sadece şöyle bir marka gördük. Bu da bir euroydu arkadaşlar. Şu. Yani şu kadarcık su bir euro. Mesela İspanya'da altmış kuruş falandır. Ama burada dediğim gibi su çok fazla üretilmiyor. Çünkü Fransızlar evdeki musluktan su içiyor. Dolayısıyla biraz su sıkıntısı yaşadık. Yani normal çeşme de bulamadık dışarıda, Colmar'da. Bakalım Paris'e doğru yola çıktığımızda umarım daha fazla çeşmeyle karşılaşırız sokakta. Devam edelim. Buraya girmiştik daha önce. Çay reyonları bayağı renkli. Burada böyle limonlu çaylar, meyveli çaylar.
English breakfast.
İngiliz çayı varmış. Sütlü mü oluyor bu? Fiyatı ne kadar bunun? iki elli iki. Tetley markası. Bu da Fransız bir marka herhalde. Şu herhalde Çin. Yeşil çay. Asya. Makarna alacağım ama bu makarnalar böyle çok geniş, büyük büyük. Beğenmedim. Spagetti bir euro. Fiyat fena değil ama makarnaları birazcık değişik bunların ya. Bir de çok küçük yani paket olarak. bir euro için sadece bu kadar. Biraz azmış. Bundan alalım bir tane. Bu makarna da birazcık şey böyle çubukları geniş geniş. Ben bir tane daha bundan alacağım. Şöyle iki tane alalım. Şu makarnanın fiyatı bir altmış dokuz ya. Ay kuş. Bakar mısınız? Az önce şurada iki tane kuş vardı. Bunlar İtalyan makarnası zaten. Barilla. Bunun fiyatı bir yirmi dokuz. Fena değilmiş ama ben sevmiyorum böyle şekilleri. O yüzden <laughs> normal makarna alacağım. Şu ne ya? üç on. Ne ki bu acaba? Niye böyle pahalı bu makarna? Burada bir de böyle hazır yemekler var galiba. Pişirilmiş kabak herhalde bu. Konserve şeklinde. Fiyatı iki altmış üç. Biz daha dün kabak yemiştik bu arada. Tabii ki evde hazırlanınca daha güzel. Ama konserveleri de size şöyle göstereyim. Bunun içerisinde mercimek varmış. Havuç mercimek üç elli yedi fiyat. Güzel düşünmüşler. Şunlar ne? Bu şey sanki zeytin gibi. Bunlar galiba acıkmışlar, yemek arıyorlar. <laughs> Fransa'da da normal salça bulamıyorum İspanya'daki gibi. Yani en azından böyle marketlerde yok. Belki Türk marketleri, Arap marketleri falan varsa büyük ihtimal salça satıyordur. Ama burada bulabildiğim salça gene böyle domates sosu. bir otuz altı fiyatı. İspanya'da bunlar aşırı ucuzdu, yarı fiyatınaydı. Şöyle bir şey buldum. Üzerinde İtalyanca yazıyor. Doppio concentrato diyor. Yani konsantre haline getirilmiş domatesler. Büyük ihtimalle bu arkadaşlar bizim salçaya benziyor. Alıp deneyeceğim. Normal bir salça çıkabilir bundan. Onun dışında şöyle domates sosları aldım. Klasik salça bulamadığım için. Ama şundan umutluyum yani. Bence bu salça bizdeki gibi çıkacak. Umarım öyle olur. Yoksa boşuna alıyorum bu kadar salçayı ama neyse.
Hadi bakalım. Sıra neydi? Şu ne? Bunların yağı da böyle arkadaşlar. Bakın. Patates kızartması için kullanıyorlar herhalde. Sos galiba. Salata sosu. bir altmış beş fiyatı. Go, go, go. Bunların poşetleri böyle galiba. Elif'in poşetlerle savaşı. Çıkaramıyorum da. Hepsi birbirine yapışmış. Fransa biraz garip değil mi bu konuda? Bir de eldiven yok. Eldivensiz nasıl alacağım ben bunu? Ama no hay guantes. Cojo así? Directamente? Tamam. Şöyle aldım kıvırcığı. Çok tuhaf. Her şey çok tuhaf. Poşet yok, eldiven yok ama neyse. Kıvırcığımızı aldık. Biraz da sebze fiyatlarına bakalım. Mesela şöyle bir mantarın kilosu, kilo değil dört yüz gramı iki doksan dokuz. Bu bayağı pahalı. İspanya'da bir euro falandı yani. Başka ne var? Champignones. iki yirmi dokuzmuş şu. Herhalde bu biraz daha alt kategori oluyor. Bir sürü mantar var burada. Bak İspanya'da bu kadar çeşit yoktu. Hollanda yazıyor nedense. Böyle isim vermişler her birine. Bunun fiyatı biraz daha pahalı. dört yirmi beş. Bir de daha kocaman kocaman böyle büyükler. Havuç ne kadar almamız gerekiyor? Çünkü hiç havucumuz kalmadı. Bayrak falan Almanya, Fransa ne demek istiyor bilmiyorum. Kategorileri ayırmışlar herhalde geldiği yere göre.
Eso es de España.
Mesela bu İspanya. Fransızca'da İspanya, Espanya herhalde. Böyle bir şey. Bir tane salatalığın fiyatı bir euro. Sadece bir tane. İyonel benim aldığım kıvırcığı beğenmedi. Değiştirecekmiş. Tamam. Ben de size domates fiyatlarını bir göstereyim.
No se acaba la grabación.
iki yirmi beş arkadaşlar Fransa'da domatesin kilosu. Değişik çeşitler var. Şöyle domatesler var. Sarı domatesler. Fransa'da sarımsak bir yetmiş dokuz. Böyle. Bu arada burada insanlar eldiven kullanmıyor. Direkt sebzeleri elle tutuyor. O biraz tuhafıma gitti. İspanya'da falan her zaman eldiven kullanıyoruz. Hatta kullanmadığımızda görevli gelip uyarıyor. Ama Fransızlar sanırım hijyen konusunda pek e, hassas değil. Ya da belki çok fazla poşet kullanmak istemiyorlar doğayı kirletmemek için. O da olabilir. Her neyse biz alışverişimize <laughs> devam edelim. Bu da böyle bir gözlemdi. Evet, başka ne almamız gerekiyor bizim? Dereotu buldum arkadaşlar, bakın. Şöyle bir dereotu. Yalnız bu kesin pahalıdır. Ya Türkiye pazarını o kadar çok özlüyorum ki şöyle dereotu görünce. Bunun fiyatı ne? iki doksan dört diyor ya. El kadar dereotu iki doksan dört. Alsam mı almasam mı şu an bilmiyorum ama değmez yani, <laughs> çok az. Hemen bitiyor zaten bu. Ben kahvaltıda dereotu çok seviyorum. Bu arada İyonel değiştiriyor çünkü gerçekten biraz kötü almışım kıvırcığı. Bakayım.
Canım, estas están muy sucias.
Evet, bu daha iyi gözüküyor.
¿Sí?
Hepsi çok kirli. Bunları arabada, karavanda yıkamak biraz zor. Suyumuz sınırlı. O yüzden ne yapsak hiç bilmiyorum. Bunların hazır yıkanmışları oluyor. Ondan alalım istersen. Hazır olanları var. Şu şekilde de alabiliriz aslında. Bunlar böyle doğranmış, yıkanmış. Daha pratik olacak bizim için. Fiyat da fena değil. bir yirmi dokuz. Bence biz bundan alalım bir tane. Türkiye'deki tarımın ve pazarların gözünü seveyim. Şurada bir fasulye görüyorum sarı. Ölmüş bitmiş yani. Şunun haline bakar mısınız? Fiyatı da yani ucuz değil. üç doksan dokuz. Bu arada arkadaşlar bir de organik reyon varmış. Burada da soğanlar var, patates var. Ama çok az bunlar miktar olarak. Herhalde biraz daha pahalı olduğu için. Organik üzüm diyor. üç yirmi dokuz fiyatı. Çürümüş ya bu. Bildiğiniz çürük yani. Kimse almıyor herhalde bunları. Bir avokado. İspanya'da iki kırk beşe üç dört tane avokado alırsınız. Avokado İspanyolcası galiba. Türkçesini hatırlayamadım. Burada sadece bir tane alabiliyorsunuz. Bu arada ben fiyatları Türkiye'ye göre kıyaslamıyorum arkadaşlar. İspanya'ya göre kıyaslıyorum. O yüzden biraz pahalı geliyor. Yoksa tabii ki asgari ücreti var bunun, farklı parametreler var konuşulması gereken.
Mira los brownies que te gustaban.
Ama ben çok konuştum.
Los brownies.
Lionel hemen şey diyor. Brownie'yi göster. <laughs> Çok açıklama yaptın. üç yetmiş beşmiş bunun fiyatı. Ben bu karşılaştırmaları İspanya-Fransa arasında yapıyorum. Türkiye-Fransa arasında değil. Çünkü biliyorum Türkiye'deki fiyatlar da oldukça pahalı maalesef. O yüzden... Aa, aloe vera çok enteresan. Şu şekilde satıyorlar. Böyle. Bir markette aloe vera hiç görmemiştim daha önce. Fiyatı da iki kırk beşmiş bunun. Bu arada İspanya'dan geliyor. Bakın Espanya diyor. Benim şu böcek ısırıklarıma iyi gelir miydi acaba? Geçenlerde biliyorsunuz böcek ısırdı. Gerçi o videoyu daha izlemediniz. İzlediyseniz bilirsiniz. Aloe vera bu böcek ısırıklarına iyi geliyormuş. Alsak mı diye bakıyorum. Gerçi geçmek üzere, artık gerek yok. Buraya geldiğimden beri yaklaşık üç haftadır ben et yemiyorum arkadaşlar. Gene de et fiyatlarına bakalım. Fena gözükmüyor. İsviçre ve Almanya et konusunda çok pahalıydı. Ama burası iyi bence. Mesela yedi doksan yedi. Kaç kilo bu? altı yüz gram. Kırmızı et iyi yani bence fiyat. Onun dışında gene bu da İspanya'daki fiyata benziyor. Dana eti dört altmış dokuz. Dediğim gibi ben et yemiyorum bu aralar. Şöyle karides hazırlamışlar. Bunları İspanya'da size bol bol göstermiştim. Fransa'da da var. Deniz ürünleri demek ki burada da tüketiliyor bayağı. Füme somon balığı. Fiyatlar tabii ki pahalı. Şunun fiyatı on euro mesela. Bu nedir? Şey gibi, meze gibi bizdeki yoğurtlu böyle dereotlu bir şeye benziyor. Şu ne ya? Çok kötü gözüküyor bu. Böyle bir şey yapmışlar, balık turşusu gibi. Ay korkunç <laughs> gözüküyor bu yalnız. Bakar mısınız? Hiç iştah açıcı değil bence bu.
Huevos de pescado, me parece.
Ha şey, havyar. Şöyle yapalım isterseniz, biz alışverişimizi bitirelim, arabaya geçelim ve dolabın içini doldururken tekrar bir aldıklarımıza göz atalım. Fiyat karşılaştırması yapalım, hem de dolabı birlikte dolduralım arkadaşlar. Lionel'i kaybettim ben, nerede bilmiyorum. Neyse birazdan görüşürüz.
Marketten çıktık. Şimdi hemen arabaya geçip dolaba yerleştireceğiz. Karavanda yaşamanın en güzel yanı da bu zaten. Hemen arabayı açıyoruz, dolabımızın içine yerleştiriyoruz. Hiç eve falan gitmeye gerek kalmıyor. Toplamda elli yedi euro ödemişiz arkadaşlar. Biz normalde İspanya'da elli yedi euroya en azından üç dört çeşit et falan alırdık. Bugün hiç et almadık. Sadece birkaç tane sebze aldık. Meyve zaten dokunamadık çünkü fiyatlar çok pahalıydı. Bu fiyata alım gücü nedir mesela? Şimdi burada elimde dört tane limon görüyorsunuz. Fransa'da limon almak isterseniz dört tane limona iki buçuk euro ödemeniz gerekiyor. İspanya'nın neredeyse iki katı. Mesela bir euroya kabak almışız. Buradaki kabaklar çok hoşuma gitti. Minik minikti. İspanya'da mesela böyle minik kabaklara daha önce rastlamamıştım. Normal bildiğiniz büyük kabak vardı. Şöyle bakın. Küçük kabaklar. Bu arada şu anda önümde iki kişi var. Arabasına aldıklarını yerleştiriyorlar. Bu kız niye kabağı kameraya gösteriyor diye soruyorlar büyük ihtimalle ama neyse. yirmi tane yumurtaya üç euro. Gene ismini unuttum. Türkçe'de neydi hatırlamıyorum ama şundan aldık. Bunun normalde fiyatı İspanya'da bir euro falandı. Burada gene iki katı bir yetmiş olması lazım. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Salatalık için bir euro ödedik. Şurada. Sadece bir tane aldık zaten. İspanya gerçekten Avrupa'nın en ucuz ülkelerinden bir tanesi. Asgari ücret düşük olduğu için orada aslında bizim kazancımız bize bayağı bir yetiyordu. Burada bagetler bir euro. Es un euro no el baguette?
ochenta céntimos.
Ochenta céntimos. Yani seksen kuruş.
Aquel de la mesa.
Aslında bir euroya varmıyor. Şu gördüğünüz ekmek. Bu İspanya ile neredeyse aynı fiyatta. Ama farkındaysanız Türkiye ile karşılaştırma yapmıyorum pek. Türkiye fiyatlarını son zamanlarda hatırlamıyorum. Hem de zaten yani İspanya Fransa'ya biraz daha yakın fiyat olarak, o yüzden böyle bir karşılaştırma yapıyorum. Hem de tabii İspanya'da yaşadığım için normalde. Şimdi şu ekmeğin fiyatı bir seksen arkadaşlar. Bence ekmek için biraz pahalı. Ama doğru düzgün ekmek bulamadığımız için mecburen bunu aldık. Bundan iki tane aldık. Bize bir hafta boyunca yeter diye düşünüyorum. Fransızca olduğu için anlaması çok zor. Şey gördüm mesela Alpro Coco sütüne. Yani Alpro markasının Hindistan cevizi sütüne neredeyse iki euro ödemişiz. bir doksan iki. O da şurada. Bu Migros'ta Türkiye'de en son gördüğümde otuz lira falandı. O yüzden Türkiye'de bence daha fazla fiyatı Fransa'ya kıyasla. Ama İspanya'da az bir şey daha ucuzdu. Yani bir altmış falan diye hatırlıyorum. Başka? Kırmızı biber almışız. Bu biber için bir doksan dört ödemişiz. Çok fazla. Yani İspanya'da bir euro falan ödüyorduk arkadaşlar. Sadece tek bir tane biber. Bakın. Bu yani. Bunun için ödediğimiz fiyat bir doksan dört. Bizim İspanya'daki yaşantımız, İspanya'daki kazancımıza göre bunlar pahalı. Öyle demek istiyorum. O yüzden lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Sonra aşağıda yorumlar kısmında yazanlar oluyor. İşte, e, pahalı pahalı, neresi pahalı, Türkiye'den daha ucuz diye. Ama bizim şartlarımıza göre düşünün. Yani şu anda kendi, e, tabii ki yaşadığım yere göre bir kıyaslama yapıyorum. Ama tabii ki Türkiye'deki fiyatlar da aldı başını gidiyor. Bu da bir gerçek yani. Birim fiyatı olarak gerçekten Türkiye'de de gıda pahalandı bayağı. bir altmış dokuz. iki yüz elli gram mantar. Şurada mesela kıvırcığımız var. bir elli ödemişiz. Bu fena değil. Gayet iyi. bir elli. Çubuk kraker aldık. Bunu zaten gene içerideyken fiyatını söylemiştim. Bu somon balığının yumurtası. Bunun fiyatı mesela gayet uygundu. Sadece bir yetmişti.
Şundan üç tane aldık. iki buçuk kilo patatese üç elli ödedik. Gayet iyi, fena değil. Şunlar Portekiz'den geliyormuş. Şöyle. Bundan iki tane aldık ve fiyatı sadece bir euroydu. Güzel. Bunları da fajitas diye bir şey yapıyoruz biz, böyle Meksika usulü. İçerisine kırmızı biber koyuyoruz. İşte soğan, yeşil biber ve bunu böyle tavada salçayla birazcık kızartıp afiyetle yiyoruz. Güzel oluyor, pratik. Şu peynirleri Almanya sınırında almıştık. Fiyatları çok ucuzdu. bir yirmi diye hatırlıyorum. Şöyle iki yüz elli gramlık peynir. Gerçekten o iyi oldu. Şurada zencefilimiz var. Sadece iki yumurtamız kalmış. Şunlar hala İspanya'dan aldığımız peynirler. Burada peynir fiyatları pahalıydı. O yüzden iyi ki de bunları böyle depolamışız. Şimdi koyalım isterseniz eşyalarımızı. Böyle kağıt poşette daha önce hiç alışık olmadığım için dolabın içerisine koymaya hep normal poşet kullanıyoruz. Ama bence Fransızlar bunu iyi düşünmüş. Biliyorsunuz poşet kullanımı sonuçta doğaya büyük bir zarar veriyor. Böyle kağıt olması aslında mantıken daha iyi bence de. Yöner bugün hiç konuşmuyor. Çok sessiz. <laughs> Kameraman, niye konuşmuyorsun bugün? ¿Cómo estás?
İyiyim, iyiyim.
<laughs> İyi misin?
Baby.
Biberimiz varmış. Domatesleri unuttuk. Ay düşeceğim yalnız ben. <laughs> Başka. Şurada bir peynir var. Şöyle gene bir havyar buldum ben burada. Bunu da koyalım. Yeşil biber almıştık. Onu da koyalım. Şöyle peynirler oluyor. Rendelenmiş. Makarnanın üstüne falan iyi oluyor. Şimdi kuru gıdalara geçelim. Dolabımız tamam. Dolapta şöyle bir sistemimiz var. Şunu arka tarafa koyuyoruz. Böylece sürüş esnasında dolap açılmıyor. Artık açılmıyor gördüğünüz gibi. Biz bu arada hala alışveriş merkezinin park yerindeyiz. Sütümüzü nereye koysak? Burada da çok yer yok. Şöyle koyacağım. Mısır gevreklerini de şuraya atıyorum şöyle. <laughs> Birazcık dağınık bir şekilde ama olsun. Ekmekleri de şuraya yerleştireceğim şöyle. Burada bir boşluk buldum çünkü. Şu şekilde. Şurada domates soslarımız. Bir şey söyleyeceğim size. Arı giriyordu yalnız. Bir market daha var. Daha küçük bir market. Şehre daha yakın. Yani şehir merkezine yakın. Benim çok dikkatimi çekti. Çünkü normalde İspanya'da ben böyle normal markette hiç Türk ürünü görmüyordum. Ama burada var arkadaşlar. Biraz onu da görmeye gideceğiz. Şunları ben bitireyim. Tam yerleştireyim ve yola çıkalım. Bu biraz daha küçük bir market. Bu arada İspanya'da da var bu marketin aynısı.
Rojo.
Rojo. Ne çabuk değişiyor bu ışıklar ya.
Rojo, sí.
Daha az önce yeşil oldu, hemen kırmızıya geçti. Auchan deniyor herhalde burada. İşte bu marketin aynısı İspanya'da vardı ve gene buraya gelmek zorunda kaldık. Çünkü Türk ürünleri sadece burada gördük biz. Bu biraz daha böyle mahalle arasında kalan daha küçük bir market. Türk ürünlerine doğru direkt gidelim. Bakalım neler var. Nerede görmüştük biz? Heh, bakın burada mesela sucuk. Hem de Türkçe az baharatlı sucuk. Şöyle küçüklerini yapmışlar. Bunlar hep Türk markası. Almanya'dan geliyor diye düşünüyorum ama bakalım.
Tavuk sosis. Bu da Türk galiba. Bence Türkiye'deki markalar daha güzel. Buradakiler biraz böyle dandik gibi duruyor ama. Tosun pastırma. Santat kurumuş et. Vay be, demek ki Fransa'da Türk ürünler var.
Canım, esto está bueno.
Esto qué es? Hot dog halal diyor. Burada çok fazla Arap nüfusu olduğu için tabii iyi satıyordur bunlar. Santat tavuk köfte. Bu Türkiye'de var mı marka olarak? Bence yoktur. Fiyatları da göstereyim size. iki on dokuz. Pizza salamının fiyatı iki on dokuz. Şöyle. Peynir bile bulduk, bakar mısınız? Kesin bu da Almanya'dan geliyor. Fransa'da koyun peyniri. Çok iyi ya. Çökelek bile var, bakar mısınız? iki elli dokuz fiyatı. Çökelek ya, şaşırdım şu anda. Dilim kaşar, bayağı Türkçe bunlar. Ay İspanya'da niye yok ya böyle hiç Türk ürünü? Tel peynir bile var, bakar mısınız? Tel peynirin buradaki fiyatı üç elli dokuz. Şöyle küçük bir tane sucuk alacağım. Fiyatı bir yetmiş dokuz. Bence gayet iyi. Buradaki sucuğun fiyatı ise üç doksan dokuz. Çökelek amor. <laughs>
¿Qué es este?
İyonel bu nedir diyor. Peynir. Es-
Ay, qué ganas tengo yo de ir a Turquía y probar tantas cosas que se ven ahí buenas.
Hemen çeviriyorum size. Bir an önce Türkiye'ye varsak da şu peynirlerden falan denesek gene diyor. Çünkü gerçekten bizim ülkemizde peynir, zeytin, salam bu tarz şeyler çok daha fazla üretiliyor ve daha kaliteli bence. O yüzden İyonel de çok istiyor. Zaten çok yakında bir iki ay sonra Türkiye'ye geleceğiz. Fransa'dan sonra İtalya. İtalya'da çok az kalıp Türkiye'ye geçeceğiz. Böylece orada bol bol bir şeyler deneteceğim İyonel'e. <laughs> Tamam hadi biz şimdi artık burada çok uzatmayalım. Çünkü marketteyiz sonuçta. Hatırlıyorsanız İsviçre'de kovulmuştuk. O yüzden alıp çıkalım bunları. İyonel'in Türk ürünlere karşı ilgisi. Şu anda elinde bir tel kadayıf var. Büyük ihtimalle bu ne işe yarıyor diye bakıyor. Eso es como un postre en Turquía, amor. Lo hacemos.
Oh, debe de ser muy bueno porque tiene muy buena pinta.
Evet, çok lezzetli gerçekten. Ben de özledim.
Qué ganas tengo yo de comer este, pero ya.
Az kaldı, az kaldı aşkım. Seni götürüyoruz Türkiye'ye.
Oh.
Taze yufka bile var ya. Baklava gösteriyor. Tamam neyse hadi biz sucuklarımızı aldık gidiyoruz. Okey, vámonos. Böyle kesilmiş. Fiyatı bir yirmi gibi bir şeydi arkadaşlar. Kesilmiş ne denir buna? Bak gene Türkçesini unuttum. Size şöyle göstereyim. Zaten siz anlayacaksınız ne olduğunu. Bu böyle kesilmiş, yıkanmış falan. Belki ekmek arası sucuk yaparım. İçine bunu koyarım. Özlemişim ya. Şöyle salçalı çok güzel olacak. Bir de üzüm suyu aldık. Böyle. İşte alışverişimiz bu kadar. Şimdi size hoşça kal deme zamanı. Gelecek videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Vamos. Adios. Ciao.